Öğrencilerin güvenli bir şekilde akşamları ev
Eskiden buradaki ışıklandırmalar yoktu ve köpekler olduğu için biz buradan kütüphaneye gidip gelemiyorduk. Saatler sıkıntı oluyordu çünkü kışın şartları zor geçiyordu. Bir de akşamları erken geliyordu.
2023 yatırım yılı kapsamına almış olduğumuz Muş Alparslan Üniversitesi yol boyu, Muş Alparslan Üniversitesi Kredi Yurtlar Kurumu arasındaki güzergah, Muş Alparslan Üniversitesi Kayak Merkezi arasında kalan yoldaki enerji nakil hatlarımız yer altına alınmış olup genel aydınlatma çalışması yapılmıştır. Yapılan bu çalışmalarla son model teknoloji kullanılarak büyük bir tesis yatırımı yapılmıştır. Yaklaşık 12 milyon liralık bir yatırım yapılmıştır. Özellikle Muş Alparslan Üniversitesi ile Kredi Yurtlar Kurumu arasında kalan yoldaki öğrencilerin daha güvenli bir şekilde seyahat etmesi için şirketimizce bu yatırımlar yapılmıştır.
Evet, fotoğraflara.